Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bunu kullanmayacağım. Şimdi bazı modeller var ki e, yapmanızı gerçekten çok istediğim modeller oluyor. Ben çok beğenerek yapıyorum. Yine bu modelde o modellerden birisi. Yine bir iğne oyası ama inanın ki e, iğne oyası yapan arkadaşlara haksızlık olsun istemiyorum. Asla iğne ile oya yapmak, iğne ile kuyu kazmak kadar zor ve oyalayıcı bir şey olduğunu biliyorum. Onların hakkına da girmek istemiyorum arkadaşlar ama bizler yani iğne oyasını çok yapmayan, yapamayan arkadaşlarımız için alternatif videolar çıkarmaya çalışıyoruz sizlere arkadaşlar. Ee, başka bir anlamı yok. Hem de farklı modeller çıkıyor ortaya. O yüzden onların e, emeklerine asla göz ardı etmiyoruz. Emeklerine sağlık. Şimdi öncelikle iğne oyasının nasıl olduğunu görelim. Diyorum ya, bazı modeller gerçekten e, yapmanızı istediğim modeller. Şimdi bu modeli iğne oyaları Evren diye Instagram kullanıcı bir arkadaş yapmış. Bana gelen resim o arkadaşa ait. İğne oyaları Evren, emeğine sağlık. Bakın model bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz nasıl bir model çıkardık? Hemen onu görelim. Ee, ben bu renkleri kullanacağım. Bir de beyazım var. Beyaz kullanacağım arkadaşlar. Bu rengim sarım. Yeşilim zemini yeşil olacak. Bir de meyve suyu veya süt kutusunun üzerindeki bu küçük pipetleri kullanacağım. yirmi iki numara tığım var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, iğne oyasından tığ, tığa dökülenler bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Bu da yapmanızı istediğim garanti modellerden birisi oldu. Çok zarif, güzel, göz alıcı bir model oldu. Bu hepsi üzerine yapılıyor. Alt zemine giderken yaprağı da üzerine yapıyoruz. Motif halinde değil. Yazma üzerine yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Şimdi öncelikle ben arasına üçer zincir çekerek vereceğim arayı verip işime başlıyorum.
Sade yapmak istiyorum arasını. Sadece üç zincir kapatarak tığ battıları yaparak tığ battı üzerine bir de ben bu motifi tutturmadım. Ee, şu beyaz kısmını ilk yaparken şuradan tutturmayı deneyeceğim diğerinde. Daha güzel olacak, sağlam olacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakın burada, buralar açık da tutturmadım ben. Şu beyaza başladığımızda bu tutturma işlemini bir deneyelim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki olmuş. üç zincir çekip yandakini de kapatıyorum. on üç. üç zincir çekip yandakini de kapatıyorum. on dört. Siz istediğiniz arayı verebilirsiniz. Ben model amaçlı bir anlatım yapıyorum. O yüzden yakın da olabilir benim şeylerim biraz birbirine görsellik açısından. Sanırım on altıyı yaptım. on yedi, on sekiz. Benim için bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. on sekiz tane tığ battısı yaptım. Şimdi bu noktada on bir tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane zincirimi bakın bir tane tığ battı boşluğu bırakıp diğerine giriyorum ve kapatıyorum bu şekilde. Şimdi üç adet zincir çekiyorum. Yazmamı şöyle çeviriyorum. Şimdi bu on bir adet zincirin üzerine yaprak yapacağım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım ve girdim. iki çektim, iki çektim ve iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. iki çekiyorum, iki, iki, iki çekiyorum. Son kez başına üç kez alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve iki çektim. beş zincir çektim. Bu çıktığım son trabzan arasına girip kapattım. Burayı yedi tane sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. Ve yedi. sekizinci sık iğnemi yuva içerisinde kapatıyorum. üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki alıp yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve yuvaya girdim. iki, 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 iki çekiyorum.
Başına üç kez aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. yedi tane sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. Ve yedi. sekizinci yuvada kapatıyorum. İkinci yaprağım da hazır. Üçüncü yaprağım için <clears throat> çok pardon. üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım ve girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yapıyorum. Başına üç kez aldım ve girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. Burayı yedi tane sık iğnesi yaparak aşağı yuvaya iniyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinci yuvada kapatıyorum. Şu an bu şekildeyiz bakın arkadaşlar. Yönümüzde ters yöndeyiz bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Bir zincir çekip şimdi düz yönüme döneceğim. Bıraktım, e, tığımı çıkardım. Bakın bunu bu tarafa yatırıyorum. Gördüğünüz gibi ilmeğimi bu taraftan tekrar takıyorum tığımı. Buradan dibindeki bakın sık iğneye, e, pardon tığ battıya girip bu taraftaki tığ battıya, yani yaprağın iç kısmındaki bu yuvanın, bu taraftaki değil. Girdim, bir sık iğnesiyle sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Hemen buradaki tığ battıya girip e, şöyle arkadaşlar bakın şu yaprağın dibindeki tığ battıya giriyorum şuradan. sekiz zincirimi kapatıyorum. Şu şekilde bir yuva oluşturdum üzerinde. Şimdi ne yapıyorum? Vereceğim arayı veriyorum. Yani üç zincir çektim, yandaki tığ battı da kapattım, bu bir. üç zincir çektim, yandaki tığ battı kapattım, bu iki. üç adet zincir çektim, yandaki tığ battı kapattım, üç. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım, dört. Ben on sekiz tane tığ battı boşluğu verdim burada. Yine on sekiz tane verdikten sonra bu işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Renkli ipimi alıyorum. Önce ipimi tığıma sabitledim.
Daha sonra düz yüzünden burada yapmış olduğumuz bu yuvaya giriyorum. Buraya girip ipimi sabitledim bir sık iğnesi ile, bir de zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Hemen burada pipetimi taktım, yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çekip taktım. iki. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde bir, iki zincir çekip taktım. üç. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde iki adet zincir çektim ve taktım ilmeğimi. dört. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde bir, iki zincir çektim ve taktım. beş. on bir tane ilmek çıkarıp dönüyorum. on bir tane ilmeğim pipetin üzerinde. Yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde bir ve iki zincir çekip şimdi buradan ipimi kestim. Bu başlangıç ipimi ve bitiş ipimi biraz kısaltıp hemen yakarak temizlemek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu şekildeyiz ve ilmeklerimi pipetten çıkardım. Şimdi beyaz rengimize geçiyoruz. Beyaz rengimi aldım, ipimi tığıma sabitledim. Buradan ilk ilmeğin içerisine girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Devamındaki ilmeğime girip kapatıyorum. dört zincir çekiyorum. Devamındaki ilmeğime girip kapatıyorum. dört zincir çektim. Devamındaki ilmeğime girip kapattım. dört zincir, devamındaki ilmeğime girip kapattım. Bütün ilmeklerimi bu şekilde topluyorum arkadaşlar. dört zincir, devamındaki ilmeğime girip kapattım. dört zincir, devamındaki ilmeğime girip kapattım. dört zincir, dört zincir, devamındaki ilmeğime girip kapattım. dört zincir, devamındaki ilmeğime girip kapattım. Bakın bütün ilmeklerimi toparladım. Arkasını kontrol edelim. Bazen buraya e, ayrı kalmış olabiliyor. Görmemiş olabiliyoruz. Bakın bu şekildeyiz. Şimdi dönüş zincirini beş çekiyorum. beş zincir çektim. Sadece bu dönüş için. Pardon, hepsini beş çekeceğim. beş zincir çektim. Kapattım ilk yuvaya. Şimdi arkadaş sormuştu bir, bir önceki videoda ben, buna benziyordu bu zemini. Bakın bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki dört zincirli zincire batmıyorum. Bu aradan girip zincirin altından girip ipin ucunu alıp bunun üzerinde kapatıyorum. Kapatma işlemini bu şekilde yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu aradan giriyorum, o dört zincirin altından üzerinde kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Devamındakine girip kapattım. beş adet zincir devamındakine girip kapattım. beş zincir devamındakine girip kapatıyorum. beş zincir hemen devamındakine girip kapattım. beş zincir devamındaki araya girip kapatıyorum. beş zincir devamındaki araya girip kapatıyorum. beş zincir, bakın buradaki son arama girip kapattım. Şimdi iki zincir çektim. Başına bir aldım. Bu ilk başlama sık iğnenin üzerine batıyorum şimdi, bakın buraya. iki, iki çekiyorum. Şimdi biraz önce demiştim ya arkadaşlar, bunları buradan tutturalım diye, hatırlarsanız. Şöyle bir bakayım. Üçüncü tığ bat diye. Bu şekildeyim şu an. Bir zincir çekiyorum aşağıdan. Üçüncü tığ bat diye giriyorum. Sabitleyip tekrar bir zincir çekip düz yüzüne dönüyorum. Şu yaprağımızı eğeceğiz bu tarafa. Bakın. Buraya tutturduk. Bu ilk yuvanın içerisine sık iğnesiyle girip altı zincir çektim. İlmeğimi çok genişlettim. Bunu burada bırakıyorum. Böyle duracak bu burada arkadaşlar. Altıda zincir çektik. Kaçmasın. İlmeğinizi genişletin. Şimdi renkli ipimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum.
Bu ilk yuvaya değil arkadaşlar. Bakın bu ilk yuvaya değil. İkinci yuvaya giriyorum. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına iki kez alıp aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki kez alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. Başına iki kez alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. İlk başta çekmiş olduğum beş zincirimle beraber dört trabzanımız var. Başına iki alıp giriyorum beşinci trabzan için. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş trabzan oldu. altıncı trabzanımı üç, dört, beş zincir çekip yuvanın içerisine başına almadan dibinde kapatarak elde ettim. Şimdi araya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir tane yuva bırakıp ikinciye girip beş zincirimi kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu birinci trabzan, başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan. Başına iki alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. üç. Aynı işlemle dört. Başına iki alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş. beş zincir çekip yuvanın içerisinde başına almadan kapattım. altıncı trabzan. beş zincir çektim. Bir yuva bıraktım. İkinciye girip sabitledim. Burada ve burada ne yapmış isem bu yuvamda da aynı işlemi yapıyorum. beş zincir, başına iki alıp girdim. Önce bir çektim, sonra ikişer ikişer çekerek çıktım. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beşinci trabzan, altıncı trabzan için beş zincir çekip yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Araya beş zincir çekiyorum. Bir bırakıp ikinciye girip sabitliyorum. Arada bir beyaz boş yuva bırakıyoruz bakın. İşlemi aynı tekrar ediyorum. Burada beş tane yaprağımız oluşacak bu şekilde. üç trabzan, dört, beş.
beş zincir çekip yuva içerisinde başına almadan kapattım altıncı trabzan. Araya beş zincir çektim. Bir boş yuva bırakıp ikinciye girdim. İpimi sabitledim. Buraya da son yaprağımı yapıyorum. beş zincir başına iki kez alıp girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. İkinci trabzan, üçüncü, dördüncü, beşinci. beş zincir çekip yuva içerisinde sık iğne ile kapatıyorum. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Bakın burada sonda bir tane boş yuvamız var daha arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu beyaz yuvanın toplamını söyleyeyim sizlere. Bu beyaz yuvanın toplamı bakın. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. Şimdi burada beş zincir çekerek, pardon altı zincir çekerek bıraktığım beyaz renk ipimi alıyorum. Şimdi buradan ilk trabzan tepesine batıp ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çekip devamındaki tepeye batıp kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Devamındaki tepede kapattım. üç zincir çektim. Devamındaki tepede kapattım. Bakın böyle üç tane pırpırımız oldu üzerinde. Şimdi ne yapıyorum? altı zincir. Buradaki boş bıraktığımız beyaz yuva var ya arkadaşlar, buraya girip altı zincirimi sabitliyorum bu şekilde. Tekrar altı zincir. Buradan ilk trabzan tepesinde sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Devamındaki tepede sabitledim. üç zincir çektim. Devamındaki tepede sabitledim. üç zincir çekip devamındaki tepede sabitledim. altı zincir çektim. Bu arada boş bıraktığımız beyaz yuvanın içerisine girip sabitledim. Tekrar altı adet zincir. Buradan ilk tepede sabitledim. Burada ve burada ne yapmış isem son yaprağıma kadar yapıp dönüyorum. Son yaprağımın tepesinde yaptım. Şimdi bakın altı zincir çekiyorum.
Burada son beyaz yuvamız kalmıştı hatırlarsanız. Buraya girip sabitliyorum. Şimdi bu noktada bir zincir çekip bunu da buradan sabitleyeceğim. bir, iki, üçüncü yuvaya girip aşağıdan tığ battıya sabitliyorum. Bakın sabitleyince daha güzel oldu arkadaşlar. Dönme yapmaz artık. Bir zincir çekip ipimi kestim. Bu ipleri temizleyip dönelim. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, şuralar kıvrılıp dönebilir. Şöyle dursa, gerçi ütülenince güzel durur da. Bakın bunda öyle bir sorun olmayacak. Gördüğünüz gibi ekledik. Şimdi şuraya bir tomurcuk yapıyorum. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz tabii. Biraz iğne oyasındaki modele benzetmeye çalışıyoruz. Tomurcuklu da güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sarı rengimi tığıma sabitledim. Bakın şimdi bu ortada boş bir yuva var. İsterseniz buraya da girip sabitleyip yapabilirsiniz ipinizi. İpimizi sabitledik. üç zincir çektik. Bu yaprağın arasında bir boş yuva vardı biliyorsunuz. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç, dört, dört trabzan oldu. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş trabzan. üç zincir çektim. Yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. altıncı trabzan. Aynı yaprakta olduğu gibi ama bunda e, şeyli çektik arkadaşlar. Başına bir alıp üç kere de çektik. Başına iki almadık. Bu iplerimi de temizleyeyim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. İnşallah da beğendiğiniz bir model olmuştur. Ben çok beğenerek yaptım. Ee, sizlere de tavsiyemdir, yapın. Mutlaka eklemeyi unutmayın. Buradan gösterdiğim gibi arkadaşlar daha güzel oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.